Yani aslında bizim kendi içimizdeki dinamikler finalde senin e, ürettiğin şeyin mükemmele yaklaşmasını sağlıyor ama sen kendini birey zannettiğin için hani sen kendini böyle ben özelim, işte ben ben öldükten sonra böyle olacağım, işte hayatta şöyle olacağım, her şeyi kuruyorsun ya kafanda.
Evet.
Kendini özel zannettiğin için de o arı kovanın içinde bir işçi olduğunun farkında değilsin. Aslında hepimiz aynı şeye hizmet eden işçileriz ve birbirimize bunu bireysellik üzerinden yapıyoruz. Mükemmel bir mekanizma ya. Ben seni kıskanıyorum, senden daha iyi olmak istiyorum. Finalde biri de benden daha iyi oluyor. Ne ben iyi oluyorum, ne sen iyi oluyorsun, o iş daha iyi oluyor.
Doğru. Çok güzel.
Bunu abi o belgeselde bunu gördüm ve dedim ki abi speedrun'dan bile...
Ama olumlu bir yerden bakıyorsun. Aynı mekanizma dünyanın ebesini de sikiyor ya bir yandan.
Tabii ama öyle abi işte bakteri de
Ya aslında eğitim
Ha işte o, evet yani o yüzden zaten.
ürerken, özür diliyorum, bakteri de ürerken etrafa toksik saçıyor gibi.
O yüzden şeyin aynen onun şeyin
ya aslında eğitim sistemlerinde de işte batıdaki falan biraz böyle mantığı buradan getiriyor. Mesela yüz kişi var abi. Ya bu yüz kişiden hani şey rakamları takılmayın. doksan tanesi zaten hani şey iyi bir noktaya gelemeyecek yani atıyorum ya da seksen tanesi. İşte bir on beş tanesi falan şey e, daha böyle hani toplumu da ileriye taşıyabilecek potansiyel taşıyor hani. İşte bir tanesi de işte atıyorum Elon Musk gibi böyle her şeyi değiştirecek bir takım şeyler yapabilecek bir kapasiteye sahip oluyor hani. Zaten abi iyi eğitim sistemindeki amaç da hani biz ya bir şekilde diyelim ki işte Mustafa öyle bir tip hani bizi şey ne denir onu toplumumuzu daha ileriye götürecek, milli gelirimizi arttıracak vesaire falan filan böyle bir potansiyel taşıyor. Onu kaçırmamak yani hani bir şekilde hani o, o eğitimi Mustafa'nın tabii canım yani şu
ama bu batılı eğitim sisteminden bahsediyorsun.
Ben
an o, o eğitim sistemini Mustafa'yı o sırada da işte diğerlerine de askeri düzeyde hani topluma uyum sağlamak vesaire falan gibi yani.
kanka ben öğretmenim. Ben öğretmenim, sana bir şey söyleyeyim. O konuda şöyle bir şey var. Hani ben öğretmenlik yaptım yıllarca. Toplantılarda her zaman şu söylenir. Bak o konuda da hakkını yedirtmem. Yani şimdi Milli Eğitim'in hataları olur, doğru yaptığı şeyler olur. Tamam mı? Çok dandik öğretmenler olur, işte bilmem ne. Ama mentalite hep şu. Sınıfta arka sırada oturan seni dinlemeyen çocuğa ulaşman.
Ama işte bu, o yüzden diyorum batılı eğitim sistemi.
Tabii canım hayır hayır zaten hepsi hepsi zaten bunların ama abi bu zaten senin öngörebileceğin bir şey değil.
Yani biz zaten sen ana sınıfında o parlak çocuğu görüyorsun.
Yani işte atıyorum hani Mustafa çok özel biz bunu oynayalım ya. Sen zaten aynen dediğin gibi hani her çocuğa belirli bir düzeyde bir şey vereceksin. Arka sıradaki çocuğu unutmayacaksın ki belki hani bizi işte ileriye taşıyacak çocuk çünkü o çocuk gibi yani.
İşte benim orada benim orada gördüğüm mekanizma şu mekanizma.
Hani.
Bizim rekabet zannettiğimiz aslında senin egonun oluşturduğu ve hani bir karıncanın aslında mesela bir küçük bir şeyi tutup böyle gidiyor ya karınca, diyorsun ya lan bu kendinin kaç katını nasıl kaldırıyor? Bizim kaldırdığımız yük de karınca gibi o bireysellik.
İşte bu, bu aslında
Bireysellik diye bir şey yok. Yani bütün insanlık Mars'a yerleşmek için aslında ortak, ortak bilincimiz var. Mesela Jung'un abi İkinci Dünya Savaşı'ndan önce yaptığı psikanalizlerin hepsinde herkes çok kötü rüyalar görüyor.
Hmm.
Savaş rüyaları görüyor. Yani insanın bir ortak bilinci var. Aslında hepimiz aynı şeye hizmet ediyoruz.
ya da işte ateş de dünyanın farklı yerlerinde aynı anda icat ediliyor falan gibi
Falan işte mesela pis...
Mars'a yerleşmek için dünyayı yok etmeye çalışıyoruz.
durumlar var yani.
Ben mesela yani bir şey bir şey yapıyor, organizma bir şey yapıyor ve biz bunu bilmiyoruz. Organizma insan.
Aslında
Hepimiz.
Evet.
şöyle bir yandan böyle ulus devlet fikrinin falan da buradan çıktığı söyleniyor. Yani ya biz zaten hani hepimiz aynı şeye hizmet ediyoruz. Bakın gelin beraber takılın diye bu fikrin yok edilmesini de işte o yüzden riskli buluyorlar.
Ben daha somut ve üzüldüğüm bir yere geleceğim. Ben şeye çok takığım bu uzay, ay, aya gitme, ay yarışı falan meselelerine.
İnsanlığı Ay'a götüren şey tamamen işte iki tane süper gücün birbiriyle yarışması.
Evet, rekabet.
O ya düşün. Yani o iki süper gücün birbiriyle yarışması bittiği noktada sen e, işte yetmiş küsürlerde Ay'a gittiğin teknolojinin üstüne bir sürü teknoloji koymana rağmen bir daha Ay'a gitmiş olmuyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun abi. Duruyorsun yani.
İşte rekabet tekrar başlayınca hani bir şeyler oluyor şimdi.
E, o yüzden evet. Bu arada
İlle de namaz, namaz, namaz diye böyle.
Böyle bitiyor değil mi?
Onda bile bir rekabet var hocam. Bak şimdi hoca orada bilmem ne yapar.
Ya ama o rekabet yarışı da seviyor, insanoğlu da seviyor ve e, ne kadar söylediğin şeye katılsam da e, bir gelişme halinin ego tatmini oluyor ya.
Hı hı.
Kendini iyi hissediyorsun mesela. Burada da hissediyoruz ya. Yani bir bireysellik yok. E, bir kolektif bir hareket var ama iyi hissettik böyle mesela ortaklaşa bir iyi hissettiğimiz bir konu oldu ya.
e tabii işte orada da evet. E, toplum işte.
Hı hı.
Bu o duygu mesela en güzel duygu değil mi? Mesela bir yarışta edinemeyeceğim bir duyguydu o.
Evet.
Ama biz to, burada da totalde bir yarışın içindesin aslında.
Şey bir
Evet evet ya bir, bir şekilde se-
Biz iyi hissederek iyi bir ürün çıkacağını düşünüyoruz
şey
senin senin
burada, hani anladın mı?
seyrettiniz mi?
senin bu videoyu daha izlenilebilir kılmaya çalışman aslında birilerinin videosunun izlenmemesi anlamına geliyor yani.
Bir dakika ya bir şey,
Hiç de öyle bir şey değil ya.
Öyle ama mecbur.
ben onda bak Cihan'a katılıyorum. Şöyle bir durum da var. Bak şöyle bir duygu da var.
Hayır, mekanizma bu şey değil yani.
Life of Pi'de mesela bir tane sahne var. O sahne beni çok etkiledi. Bu herif kalkıyor. Dalgalar var. Aşağıdan balina geçiyor. Fırtına var. Ve o an mesela normalde öl- ölümden korkman gerekiyor. Fakat o herif şunu fark ediyor. Benden o kadar büyük bir güç var ki yapabileceğim hiçbir şey yok. Enjoy the moment yani. Aa, dalga geliyor, kaplan bilmem ne. Yani o kendini o şeyin içine saldığın zaman yani e, aslında egonu öldürmekten bahsetmiyorum. Yani farkında olduğun zaman ko- kontrol etmeye başladığın zaman o coşkudan başka bir şey vermiyor zaten.
Kontrol etmeye başladığımda.
Yine konu meditasyona biraz bağlandı hocam.
Aynen, o zaman hadi siktir olup gidelim.